Evet arkadaşlar, Alcatel cihazımız var elimizde. Herhalde bu 1S sanırım. 1S'e çok benziyor. Yine şimdi ayarlardan bakarız. Şimdi arkadaşlar cihaza FRP yapacağız. Google hesabı nasıl kaldıracağız? Onu anlatayım. Öncelikle içine bir tane hat takıyoruz. Yalnız hattın içinde bir tane sim numarası yani SIM'e bir tane numara kayıt yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Pin kod olmasın. SIM'in yani mesela kişi eklerken eklediğiniz kişi SIM'e <clears throat> kaydedin. Yani telefon hafızasında SIM'in içinde olacak. Taktık. Şimdi ana ekranda, kurulum ekranında acil duruma giriyorsunuz. Acil durum bilgilerini tıkladık. Kalem işaretine tıklıyorum. Bakın kişi ekle diyorum. Bakın bu deneme çıkmaz yoksa. Yani buradaki bakın bunlar sim kartın içindeki numaralar. Yoksa çıkmaz. <clears throat> Buraya eklenmiş oldu. Tıklıyorum. Mesajlar kısmına giriyorum. Şimdi burada iki şey deneyeceğim. Bakalım olacak mı ilk önce. Direkt YouTube'a atabilecek miyiz kendimizi? Ona bakalım ilk önce. Bir dakika arkadaşlar. Öncelikle şeye bağlanmamız gerekiyor arkadaşlar. İleri diyelim. Wi-Fi'ye bağlanacağız. Ondan sonra geçiş yapacağız. İleri. Şuraya girelim arkadaşlar. Evet, Wi-Fi'ye bağlandım ben. <clears throat> Wi-Fi bağlandıktan sonra geri geliyorum tekrardan. Bakın gene aynı şeyi yapıyorum. Acil durum zaten buraya eklemiştim. Deneme kısmına geldik ya. Pardon. Şuradan direkt kaleme tıkladık. Denemeye geldim. Mesaj atıyoruz. Şimdi iki şey deneyeceğim burada. Artık hangisi olursa. youtube.com yazıp gönderiyorum. Şunu tıklayınca evet girdi arkadaşlar. Bakın böyle bir hata alırsanız da Chrome'a tıklayalım. Aç diyelim. Bakın Chrome sayfasına geçiş yaptım arkadaşlar. Evet, teşekkürler diyorum. Bir daha diyelim bakalım.
Köpekler ve kediler düşman değil mi? Birbirlerine saldırmaz mı?
Evet. Diğer tarayıcı da açtık. Çünkü YouTube açmadı. Tıklıyorum. VN ROM diyorum. VN ROM sesini açıyoruz.
Sen bunu yakala.
Şu olsa gerek. Burada mıymış? Yok, burası değil. Şuraya V, pardon. VN ROM FRP diyorum. Şu üstteki herhalde. <clears throat> Buraya değiştirmiş. Ha şu VNROM bypass'a girmemiz gerekiyormuş arkadaşlar. Tamam, girdim. Şimdi buradan Open Setting diyorum. <clears throat> Bakalım ilk önce cihazın modeli neymiş ben tam bilemedim. Telefon hakkında tıkladık. Neymiş abi? 5028D. Alcatel 5028D. <clears throat> Şeye de bakalım. Android sürümü kaçmış ona bakalım. Android sürümü arkadaşlar 10. Tamam, şimdi geri geliyorum tekrardan. Da buraya ne çıktık ya? Neyse, yardıma geri bildirim diyelim. Neyse arkadaşlar, demek ki hani çıkamayan kişiler bakın buradan YouTube kanalınızı silme veya gizleme. Hani diyelim ki YouTube'a tıkladınız, kanal açamadı. Bu da ikinci yöntem. Onu da gösteriyorum. <laughs> Bu sayfayı açtıktan sonra tıklıyorum. Tarayıcıda aç diyorum tekrardan. Bakın böyle de geçiş yapabiliyorsunuz. İzin ver, izin ver, izin ver diyorum. Tamam, şimdi buraya tekrardan bakın V N ROM yazdım. Açılan sayfada <clears throat> giriyoruz. VNROM sitesine giriyorum. Şöyle VNROM bypass tıklamasını yaptım şu üst tarafta. Bu ekrandayken arkadaşlar Screen Smart Lock. Screen Smart Lock'a tıklıyorum. Desen diyorum. Şuradan bir L yaptım, 1 ileri diyorum. L yaptım, 2 onayla diyorum. Atla. Şimdi bir on off yapalım bakalım olmuş mu? Evet, olmuş arkadaşlar. Geri tıklıyorum. Şimdi geri çıkış yapıyorum. Yani iki yöntem gösterdim size. Onayla çıkalım ya. Çık, çık. Şimdi geri geldim. İleri kuruluma geçiyoruz arkadaşlar. Başlat diyorum. <clears throat> İleri. Evet, şunu çizdik. Buradan geçiş yaptık muhtemelen. <clears throat> Evet, bakın şimdi Google hesabını atladı, gördünüz mü? Atla diyorum. Atla diyorum. Daha fazla, daha fazla kabul et. Atla diyorum. Atla diyorum. Telefonumuz hazırlanıyor. İleri, son dedim. Bunu da atla diyelim. Bitir. Evet arkadaşlar, geçmiş olsun herkese. Google hesabını bu şekilde Alcatel cihazlarında kaldırabilirsiniz. Evet, cihazımızın bakalım tekrardan ne olduğunu. Sistem 5028D Android 10 cihazlarında arkadaşlar bu şekilde en kolay yöntemi bu. FRP'sini bu şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar biz bazen açıklamalarda hesabımızı, WhatsApp hesabımızın numarasını yazıyoruz. Lütfen arkadaşlar, teknik destek alacak arkadaşlar oradan bize yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama lütfen ben burada takılı kaldım, bunu nasıl yapabilirim diye sorular sormayalım. Yani oradan teknik hizmet alacak arkadaşlar sorarsa, hizmet almak isteyenler sorarsa anlaşmalı kargomuz da var. İsterseniz gönderebilirsiniz. Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. <clears throat> Alcatel 5028D miydi? Alcatel 5028D'nin arkadaşlar bu şekilde, evet 5028D'ymiş arkadaşlar. Sim kart takarak açıyoruz. Bunun başka çözümü şu an budur. Güncel sürüm şeyi budur arkadaşlar. Hattımızı geri alalım. Normal kullanılmayan hat da olabilir arkadaşlar. Önemli olan şu arkadaşlar. Sadece çalışıyor olması. Yani içine bir şey kullanın. Yani içindeki şebeke olması şart değil arkadaşlar. Şebeke olmasa bile sorun değil. Bizim önemli olan bunu başka bir telefonda takıyorsunuz. Bir tane numara kayıt yapıyorsunuz. O numara kayıt yaptıktan sonra öteki ekranda görmek için. Amaç bu yani. Bunu yaparsanız arkadaşlar içindeki sim kartın içindeki numaraları göreceksiniz. Ondan sonra zaten yaptığım şekilde ileri ileri diyerek halledersiniz.